Herkese selam, herkese merhabalar. Süreç içerisindeki güncel personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Milli Savunma Bakanlığı'nın yeni bir duyurusu yayınlandı arkadaşlar. Bu ilana baktığımız zaman 2025 yılı için Kara Kuvvetleri Komutanlığı uzman erbaş ve sözleşmeli er alımı gerçekleştirilmiş olacaktır. Sizler başvurularınızı e-Devlet sistemi üzerinden burada belirtilen web sayfasından yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben ilgili linkleri yorumlar kısmına ekleyeceğim. Sizler de linklere tıklayarak başvurularınızı online bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Başvurularınızı yaptıktan sonra Vakıf Bankası'nın internet, mobil bankacılık uygulaması veya ATM cihazları üzerinden ödeme gerçekleştirmeniz gerekecektir arkadaşlar. Herhangi bir kanal üzerinden ödeme yapmayın. Burada belirtildiği şekilde gerçekleştirin. Sınav ücretimiz 250 TL olarak karşımıza çıkmaktadır. Ücreti yatırmayan adayların başvuruları geçersiz sayılacaktır. Bu alanda belirtilmektedir. Sınav ücretinin nasıl yatırılacağı ile ilgili detaya bu alanda ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Son başvuru tarihimiz 28 Eylül olarak karşımıza çıkmaktadır. Sınav ücretlerini de en geç 29 Eylül'e kadar yatırmanız gerekecektir. Öncelik verilecek branşlar var arkadaşlar. Bu branşlara baktığımız zaman kılavuzda yer alan kriterlere, yani öğrenim ve ilgili diğer belgelerden herhangi birine sahip olan adaylara bakım, elektrooptik tamircisi, iş makineleri tamircisi, kurtarıcı araç operatörü, sahra hizmet malzemeleri tamircisi ve tekerlekli araç tamircisi, istihkamda ise sıhhi tesisatçı, inşaat elektrikçi ve inşaat alanındakilere öncelik verileceği bizlerle paylaşılmaktadır. Seçim aşamalarını başarılı olarak tamamlayıp sağlık kurulu raporu için sevk edilen adayların işlemleri Milli Savunma Bakanlığı'nca sonradan ilan edilecektir. Bu tarihten sonra Personel Temin Daire Başkanlığı'na gönderilen sağlık raporlarına işlem yapılmayacaktır ve rapora ulaşmayan, geç ulaşan, hatalı rapor düzenlenen adayların adaylıkları sonlandırılacaktır. Başvuru yapıyorsanız kılavuzu dikkatlice okumanız gerekecektir arkadaşlar. Kılavuzun linki bu alanda karşımıza çıkıyor. Yorumlar kısmına ekleyeceğim. Başvuru yapmak için ilgili alana tıklıyorsunuz. Zaten uygulamalı adım adım başvuru videomuz kanalımızda mevcut. O nedenle tekrardan çekmiyorum arkadaşlar. Herhangi bir problemle karşılaşırsanız yorumlar kısmında yazmanız yeterli olacaktır. Ben gördükçe, müsait oldukça sorularınızı yanıtlamaya devam edeceğim. Umuyorum ki başvurularınız olumlu sonuçlanır. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.